Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var, Ece Targıt. Ece'nin de çok güzel bir kanalı var. Ne kanalı Ece?
Ne kanalı? Güzellik, cilt bakımı, vloglar, karışık.
Yani kanalına bir gidin, bir tane videosunu izleyin. Diğerlerini, diğerlerini, diğerlerini de izlemek isteyeceksiniz. Çok güzel anlatıyor, çok tatlı tatlı anlatıyor. Ben çok seviyorum videolarını ve gerçekten bildiği şeyleri anlatıyor. O yüzden mutlaka kanalına bir göz atın ve abone olmayı unutmayın. Biraz sonra da onunla çok işinize yarayacağını düşündüğümüz bir video çekeceğiz.
Evet.
Benim aslında normalde kanalımda çok bahsetmediğim konular bunlar ama bana da gelen sorular vardı.
Evet.
Yurt dışında yaşamak, yurt dışında okumakla ilgili. Umarım keyifle izlersiniz.
Başvururken sen kendi kendine mi başvurdun okullara, danışman şirket kullandın mı?
Danışman şirkette gittim.
Ben de danışman şirketle gittim. Bu çok soruluyor ve ben hep söylemeyi unutuyorum. Danışman şirketle gittim. Danışman şirkete gittim. Dedim ki ben şöyle şöyle bir bölümde okumak istiyorum. Avrupa'da olur, Amerika'da olur. Siz bana okulları sunun. Size bir okul şeyi sunuyorlar, portföyü sunuyorlar. Bu okulda böyle bölüm var, bu okulda böyle bölüm var, bu okul şöyle bir okul. Ondan sonra siz atıyorum ben 5 okul falan seçmiştim. 5 okula ayrı ayrı başvuruyorsunuz. 5 okul için ayrı essay yazıyorsunuz. 5 okul için ayrı form dolduruyorsunuz. Hepsine tek tek gönderiyorsunuz bütün bilgilerinizi. Sonra kabulleriniz gelmeye başlıyor ya da redler gelmeye başlıyor.
Evet.
Benden bir okul dışında hepsinden kabul gelmişti. Sonra ben her okula tek tek gidip baktım yurt dışında. Ya, çoğu İngiltere'deydi, bir de Paris'teydi. Başka yoktu zaten benim başvurduklarım. Gittim baktım hangisi bana daha uyuyor. Görüştüm okullarla. En sonunda Paris'tekine karar verdim. Oraya başladım. Sonra da Paris'teki okulun New York kampüsüne geçtim.
Danışmanlık şirketi çok önemli bence. Mesela beni TOEFL'sız Amerika'ya sokan danışmanlık şirketi. Ben hayatta böyle bir şey bilmiyordum. Dedi ki ielts'te seni sokabileceğimiz bir okul var. Bu okul kabul ediyor.
Hı.
Daha önce de biz bir tane öğrencimiz aynı durumdaydı. Seninle yaptık vesaire gibi.
Evet.
Hani çünkü birazcık okula başvuru olayı hani Türkiye'deki gibi şu puanı alan giriyor değil.
Çok ince ayar bir şey.
Sizi böyle bütün her şeyinize bakıyorlar. Yani lisede yaptığınız çalışmalar, işte ne bileyim işte söyledin ya staj yapmışsın, ne bileyim lisedeki bir sportif yeteneğiniz, beceriniz,
Aynen. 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 Ben işte tiyatro, Müjdat Gezen'e gitmiştim. Oradaki şey, her şey, yaptığınız her şeyi yazıyorsunuz yani.
her şeyiniz. Aynen.
Siz kimsiniz, nesiniz? Her şeyi döküyorsun.
Yani hiç böyle sizin aklınıza gelmeyecek bir şey sizi Amerika'da çok istediğiniz hayalinizdeki okula sokabilir. Ne bileyim burada bir sosyal sorumluluk projesi yapmışsınızdır ve o proje çok başarılı olmuştur.
Aynen. Aynen.
Sizin gözünüzde o çok önemli değildir ama Amerika'daki okulun gözünde çok önemli bir projedir bu.
Aynen.
O yüzden de hani hayatınızı şöyle bir gözden geçirin. Yani çünkü oluyor öyle gerçekten.
Başvururken. Hiç aklına bile gelmeyecek.
Aklınıza gelmeyecek bir şey. Hani o aynen söylüyor.
Ben danışman sana onu yapıyor. Git bu hafta düşün evde. Hepsini not al.
Evet.
Ondan sonra gel beraber hazırlayalım diyor. Beraber hazırlıyorsun sonra.
Ve işte buradaki hocalarınızdan, öğretmenlerinizden aldığınız sizin öneri mektubu mu ne deniyor ona?
Ay, şey, öneri, ne denir? Öneri mektubu galiba.
Mektubu yani mesela benim buradaki işte okulumdaki işte İngilizce bölüm başkanı benimle ilgili bir yazı yazmıştı mesela.
Evet.
O tabii ki yani sakın böyle çatıştığınız hocaya falan gitmeyin.
Sevdiğiniz hocaya gidin bir de tabii. <laughs> Evet.
Direkt böyle bütün okullardan siteye gelseniz hepsinden redler gelir.
<laughs> Redler geliyor.
Ve hani yabancı bir hocanız varsa o da önemli. Mesela ben Amerikalı bir hocaya yazdırmıştım.
Evet. Evet, ben de evet.
O da çünkü fark ediyor. Yani sonuçta Amerikalı biri Amerikalı birinin referansını daha çok kabul ediyor.
Evet.
Biraz şeyden de bahsedelim istersen. Hani orada ilk gittik, insanların hep böyle korkusu şeydir ya, ilk gideceğim ne olacak diye.
Evet.
Yani sen ilk gittiğinde ne olmuştu?
Ben ilk Paris'e gittim. İlk Amerika'ya gitmedim. Bizim okul çok küçüktü. Sizinki nasıl bilmiyorum ama hani böyle sınıflar 20 kişiden ve hep aynı kişiler yani sınıfta olacaktı. O yüzden hemen tanıştık. Hemen böyle herkes senin dersin saat kaçta falan derken böyle bir arkadaş olundu. Herkes birbirini Facebook'tan ekledi. Facebook zaten sizin zamanınızda var mıydı bilmiyorum.
Ya Ece çok kötüsün şu an. Bizim zamanımızda bilgisayar da vardı Ece. Bu arada şaka değil, Facebook benim okulumun son senesi açıldı.
Ya değil mi? Ben de lisenin başında çıkmıştı Facebook.
Aynen.
Ondan sonra öyle eklenildi. Sonra zaten okulun ilk haftası oryantasyon partileri falan oluyor. Onlar da böyle partilerle giderek gelerek böyle ısındı herkes birbirine ve arkadaş olundu.
Ya bir de şey var, herkes aynı durumda. Yani herkes için okulun ilk günü.
Aynen öyle. Kimse kimseyi tanımıyor.
Bir anda böyle Amerikan filmlerindeki gibi böyle kötü kızlar, hani gruplaşmış yakışıklı erkekler, hani böyle bir şey yok.
Cool kızlar.
Herkesin okulunun ilk günü, herkes aynı.
Aynen.
Bir de yani Amerika'da çok fazla yabancı öğrenci var.
Aynı botta aynen. Evet. Eğer internasyonel bir okula gidiyorsan herkes yabancı yani.
Aynen, o yüzden hani herkes aynı yolun yolcusu yani. O yüzden birazcık tabii şey kötü, yani şey zor, kötü derken sonuçta ne olursa olsun yabancı, yani sana ait olmayan bir ülkedesin.
Aynen öyle. Evet.
Dilin başka bir dil.
Evet.
Yani bir sürü Amerikalılar var. O Amerikalılar çok rahatlar ve onlar başka.
Evet.
Sen daha böyle dışarıdansın.
Evet.
Hani onun bir stresi oluyor.
Evet.
O
Yani genel oralı ne denir? Memleketi orası olanlar zaten hemen belli oluyor. Ama olmayanlar da hemen belli oluyor ve siz onu gözünüze kestirip onlara doğru ilerleyebilirsiniz.
evet. Evet, onlara doğru gidiyorsunuz. Ya bilmiyorum ama benim öyle Amerikalı çok hatta hemen hemen hiç yoktu. Benim hep yabancı arkadaşlarım vardı yani. Latin arkadaşlarım oldu, Yunanistan'dan çok arkadaşım, çok Yunan var.
Aa, benim hiç arkadaşım yok.
Hala hani hep görüşüyorum. Bir de o da çok güzel. Yani ne bileyim işte sonra birbirimizin düğünlerine gittik, geldik.
Çok güzel bir şey.
Hani gerçekten yurt dışı yabancı arkadaşın olması güzel yani.
Çok. Benim en yani üniversitenin bana en kattığı en güzel şey diyebilirim büyük ihtimalle.
Gitmeye cesareti olmayanlara biraz cesaret vermek.
Olmayanları.
Çünkü benim etrafımda gördüğüm kendi kuzenlerimden falan da biliyorum.
Aynen öyle.
Aslında istiyorlar gitmek ama cesaret edemiyorlar.
Evet.
O yüzden bu birazcık şey değil. Türkiye'de okuyanları Amerika'ya özendirmek asla değil yani.
Kesinlikle değil.
Burada çok güzel üniversiteler var.
Sen de zaten Türkiye'de başladın yani.
Aynen öyle. Ama sadece içinizde gitmek varsa, gidecek imkanınız varsa, gidecek fırsatınız varsa ama siz kendiniz çekiniyorsanız o kabuktan sıyrılın diye aslında bu birazcık.
Aynen öyle.
Hani sadece Amerika'da demeyelim aslında, yurt dışı.
Evet, aynen.
Çünkü
Ya da şehir dışı, ne bileyim yani İstanbul'a gelmeye korkuyorlar mesela.
evet, aynen. Evet, aynen o da.
Gelin.
Aynen, yani doğru söylüyorsun. İstanbul'a gelmek de birçok kişi için, İstanbul dışındakiler için öyle.
Evet. Aynen.
Yani o cesareti şimdi göstermeyeceksiniz de ne zaman göstereceksiniz?
Aynen.
Senin o başlangıç videondaydı, çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Bu riski şimdi almayacağım da ne zaman alacağım diye.
Ne zaman alacağım? Evet.
Aynen o yani.
<laughs>
Ben hemen orada görüp böyle bir kanım ısınmıştı diye. Hemen böyle ay bu kız ne tatlı diye gitmiştim hemen kanalına. Yani o yüzden bu riskler şimdi alınmalı ve kesinlikle bu riskleri alın. Hayat sizin hayatınız. Bu hayata bir kere geliyorsunuz. Bir de istediğinizin arkasında durun. Annenizi babanızı ikna edemiyor olabilirsiniz siz bir şeyi çok istemenize rağmen. Mesela ben şöyle bir şey yapmıştım. Benim babam da ilk başta işte yani şey yapmıştı. Demişti ki sen Türkiye'de okuyorsun zaten. Hani bunu daha önce konuşmuştuk ve sen Türkiye'de okuyacağım dedin. Nereden çıktı şimdi bu Amerika diye bir anda bir celallenmişti.
Ya.
Ben de o zaman en yakın arkadaşım, Amerika'da okuyan en yakın arkadaşım babasıyla konuşup ya ne olur işte onu işte babamla siz konuşur musunuz falan diye onu babama yollamıştı. Daha doğrusu babamı ona yollamıştı.
Çok mantıklı.
Ve babamı o ikna etmişti. Ne bileyim böyle ailede ailenizi ikna edebilecek, ailenizin daha çok sözüne güveneceği falan birileri varsa onları birazcık doldurun.
Çok mantıklı. Evet. Evet. Ve yani gerçekten yapmak lazım. Atıyorum ben İngiltere'de moda okumak istiyorum diyorsunuz mesela. Neden orada okumak istiyorsun? Hani böyle mantıklı bir sebeplerle gitmeniz lazım. Ben İngiltere'de moda okuyacağım. Sen ne dersen de ben gideceğim. Olmayın. Öyle olmuyor. Gerçekten ters tepiyor öyle tepkiler. O yüzden araştırın okulunuz, bu okul şu yüzden çok iyi. Buradan şöyle insanlar mezun olmuş. Şöyle dersler var falan gibi hani ikna edici mantıklı sebeplerle.
Ya mantık dahilinde olunca yani çoğu anne babanın ikna, yani özel bir sebebi yoksa hani bir şekilde ikna edebilirsin.
Aynen. Evet.
Hiçbiri olmadı diyelim ki vardı. Ondan da bahsedeyim.
Heh.
Yani siz okumayı çok istediniz yurt dışında ama bir şekilde gidemediniz ve şu an bu videoyu izleyip ya bak Allah kahretsin keşke ben de gitseydim diyen bir grup da olacak kesin.
Parası.
Şimdi onlara üzüldüm ben bir.
Olabilir. <laughs>
<laughs> O yüzden eğer öyleyse de gerçekten şuna, yani sizin böyle kendinizi şu an daha iyi hissetmeniz için söylemiyorum bunu. Hayatın size neyi ne zaman getirecek hiç belli olmaz.
Kesinlikle.
Hani kesinlikle vardır.
Ve her şeyin bir sebebi de vardır. Belki gitseydiniz.
O yüzden hani şey de olmayın. Yani bunu izleyip de şu an kötü olmanızı da istemiyorum.
Evet.
Yani buradan bambaşka bir hayat da çizebilirsiniz kendinize.
Evet.
Belki oraya gitseydiniz bambaşka bir hayatınız olacaktı. Hayat size şu an bambaşka güzel insanları getirecek karşınıza.
Kesinlikle.
O yüzden hani ne olursa olsun, biraz böyle şeye bağlayacağım bunu ama hani hayatınızı sevmek lazım aslında.
Aynen öyle.
Yani şu an kabul etmek ve hani böyle pişmanlık olmasını da istemem yani açıkçası.
Kabul etmek lazım. Aynen. Ay, öyle yaşanmaması lazım.
Öyle yaşamamak lazım.
Aynen.
İşte ya da bu videoyu izleyip annenize babanıza gidip gördün mü işte deyip yanında yapmayın yani.
<laughs>
Çünkü aynen hani benim de o yüzden <laughs> aynen o yüzden söylüyorum.
Benim o yaşta yapabileceğim bir hareket.
Yani bir şeyleri suçlayarak şu andaki belki üniversite hayatınızdan memnun değilsiniz, mutlu değilsiniz. Belki diyorsunuz ki ya bak gitsem belki çok mutlu olacaktım. Yani siz nereye giderseniz kendinizi götürüyorsunuz. Yani mutluysanız mutlusunuz, değilseniz değilsiniz.
Aynen. Aynen.
O yüzden birazcık böyle
Aslında işte aynen. Her şey senin kafanda bitiyor yani.
etrafı suçlamamak lazım.
Kesinlikle.
Yani hani işte ne bileyim etrafını değiştiremiyorsan sen değiş falan diye bir laf vardır ya.
Evet. Evet.
O yüzden birazcık böyle hani Mutluluğu, mutlu olmayı biraz kendinize çevirin. Ben hep şey diyorum, böyle her videomu çekerken şey düşünüyorum. Yani bir kişinin bile işine yarasa hani benim için amacına ulaşmış oluyor.
Evet, tamam. Aynen öyle.
İnşallah gitmeyi düşünen birilerine ya da gitmekten vazgeçmek üzere olan birilerine bir motivasyon olur.
Motivasyon olur. Evet.
İşinize yarar.
Evet.
Hani ileride belki şey dersiniz ya bir kız ya da işte iki kız bir şeydi ya, bir şey demişti.
Bir video çekmiştik. Kimdi onlar ama?
Hakikaten o benim çok işime yaradı falan. Hani bazen birinin şöyle bir desteğini istersiniz ya.
Aa, ne güzel olur ya. Evet. Evet, itmesin.
İnşallah olur öyle şeyler. Biz böyle dolu dolu konuştuk. Bilmiyorum kaç dakikalık bir video olacak bu. Ama umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz çok güzel sohbet ettik burada. Ece'nin kanalına gitmeyi, kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Ben gerçekten bütün videolarını acayip keyifle izliyorum. İlk abonelerinden biriyim.
Evet öyle. Çok şaşırmıştım.
Hani 1000 kişi olmamıştı daha.
Evet.
Ece'yi keşfettim diyebilirim. <laughs> Ve hakikaten de acayip hızlı büyüyor kanalı. Eminim ki çok çok daha büyüyecek. Çünkü gerçekten bildiği şeyleri anlatan ve böyle onu çok doğal bir şekilde yapan biri. O yüzden çok seviyorum onu. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Kanalındaki videolara göz atın. Bir gireceksiniz, çıkamayacaksınız biliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın diye bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve yeni videolarda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bence gayet güzel oldu.
Süper.